Son günlerde pitbull saldırıları ard arda geldi. Gözler bu saldırgan köpekleri besleyenlere çevrildi. Uzmanlar pitbull besleyen insanların psikolojilerinin incelenmesi gerektiğini söylüyor.
Hem sokak hayvanlarına acıyoruz hem saldırdıkları insanlara acıyoruz.
Ben televizyonda gördükçe yani duygulanıyorum yani.
dört yaşındaki Asiye'ye iki pitbull'un saldırması ve günler süren yaşam mücadelesinin ardından pitbull saldırı haberleri gelmeye devam ediyor.
Geçmişte bir tane besledim ve bir süre sonra bozuk, bozuluyor ruh sağlıkları ve etrafa saldırmaya başlıyorlar.
Son günlerde yaşanan pitbull saldırıları bu köpekleri ve onları besleyenleri bir kez daha gündeme getirdi. Uzmanlara göre bu köpekleri şehirlerde beslemek doğru değil.
Bir kere e, ırk olarak tehlikeli ırklardan e, sahibini otorite kabul ettiği kişiye itaat ederler. Onun dışındaki her şey düşman görürler. Şehir içerisinde dolaştırılması yasaklanmalı bence.
Ya bunlar şey korumasız hayvanlar. Yani insana saldırabilirler tabii.
Köpeklerin yani çok şehirde başıboş dolaşması sağlıklı bir şey değil.
Gezdiriyorsan da el, elinden salmayacaksın yani.
Sadece pitbullar değil, besleyenler de tartışılıyor. Yaygın görüş, pitbull sahibi olacak kişilerin bir takım psikolojik aşamalardan geçmesi.
Böyle bir hayvanı sokağa e, şeysiz, e, ağzı kapatılmamış bir şekilde çıkardığınız zaman ya bir şey yapma ihtimali çok yüksek. Pitbull'u e, korumasız olarak çıkaranlar da ciddi bir şekilde ben ruhsal patoloji araştırılması gerekir.
O kafessiz, ağızlar kafessiz çıkartılmaması gerekli. İnsanların da onların da bir kontrol edilmesi gerekiyor. Yani başka bir kişiye zarar verecek şekilde bir psikolojiye sahip mi?
Yaşanan pitbull saldırıları yeni tartışmaları da beraberinde getirdi. Uzmanlar bu tür köpek besleyen kişilerin psikolojik açıdan incelenmesini öneriyor.
Pandemi döneminde insanlar sürekli e, hayvan sahiplendiler. Hani bakımlarını bilmeden.
Trafikte nasıl psikiyatrik muayene gerekiyorsa ehliyet için bunlarda da o gerekir. Yani en azından ruh sağlığı yerinde mi değil mi diye. Yani pitbull olanlarda bir e, kullanmayla ilgili bir ehliyet tarzında bir uygulanmaya bence ihtiyaç var.
Çok doğru değil yani. Bunu gerçekten bir ehliyet verilmesi gerekiyor köpeklerin beslenmesi için.
Hayvan sahibi olmak, anne baba sahibi olmak gibi bir çocuğu yetiştirmek için de insanın akli dengesinin olması gerekiyor. Aynı şekilde hayvan yetiştirmek için de bu ehliyeti verilmeli.